Tekrardan herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerin karşısında çok güzel bir elmas harcama videosu ile beraberim. Evet gençler, yani gerçekten çok güzel bir etkinlikler gelmiş. Tabi sevmeyenler de olmuş bu etkinliği. Mesela evet arkadaşlar, Kader neydi onun ismi? Neyse gençler. Kader Küresi diye bir etkinlik gelmiş gençler. İndirim %72 çıktı. Gerçekten çok güzel bir setler var. Mesela Prens seti falan var. Gerçekten çok hoşuma gitti onlar. Bizde 400 elmas var arkadaşlar. Biz şey yapalım. Şansımızı arttıralım. Yani indirimi yüksek çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Şöyle 9 elması yenileyip duralım bakalım. Kaç? 72. Kötü çıktı gençler. 80 falan yapabilirsek. Değiştirelim bir dakika. Bir kere daha değiştirelim arkadaşlar. Belki prens kıyafeti. Evet tamam. 419 elması gelmiş ama. Şu an alamıyoruz arkadaşlar. Tekrardan şansımızı bir arttırmaya çalışalım. Böyle 9 elmasla şansını denet tekrar yapalım. Bir 80 gerçi çıkarsa belki alırız arkadaşlar. Olmadı. O zaman tekrar deniyoruz arkadaşlar. Hadi güzel bir indirim çık. Hadi. Hayır. Çok kötü çıktı gençler. O zaman son bir kere daha deneyelim arkadaşlar. Hadi güzel bir şey ver ya. 80 versin, 79. Güzel. Bak alabiliriz arkadaşlar. O zaman biz direkt bunu alalım, prens elbisesini. Yani gerçekten çok güzel bir set. Yani alabilirsiniz. Sizlere öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir indirimli bir mağaza yani. Şimdi başka ne alabiliriz? Arkadaşlar bak fiş var. Biz 5 tane bunu alalım. P90 atölyesi var. Orada basarız sizle beraber. Yani bende evrim taşı bayağı var. Şimdi bir şey çıkmadı gençler. Yani bir çıkalım biz atölyeye girelim arkadaşlar. 15 elmasımız kaldı. Daha güzel bir şeyler var o mağazada. Alırız sizlerle beraber. Videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa bize katılmayı unutmayınız Yunus Gaming ailesine. Sizleri seviyorum. Direkt beşli basalım arkadaşlar. Bakalım çıkar mı? Şu an ya çıkacağını yani ummuyorum ya. Çıkmıyor gibi. Öyle bir his var arkadaşlar. Yok yok çıkmadı. Ama ben buraya bayağı bastım yani. Mesela bir 30-40 tane fiş falan bastım. Bir önceki videolarımda gördüysünüz. Dostlarım paket açmadan önce bir etkinliğimiz var. Evet gençler, direkt 900 elması veriyoruz burada. 48 elmas. Yani bir yükleme yaparız gençler. Yani buradan bir oda kart falan versen yine iyi olur ya. Şu panda üstü güzel yani. Gerçi kız da. Keşke erkek bir şeyler getirseydin yani. Ama sorun değil. Yani kız çıkarsa da güzel olur. Dostlarım parçayı da aldık. Ve son bir kere daha basacağım arkadaşlar buraya.
Şöyle bir 49 elmasa basarak buraya şey yapacağım arkadaşlar. Sonlandıracağım. Ve aldığımız elbiseleri falan ve o mağazayı tekrar döneceğiz. Evet dostlarım, buraya tekrar geldik. 550 elmasımız var arkadaşlar. Ben bu bana indirim de çok güzel çıktı arkadaşlar. Bu seti almak istiyorum. Bu kırmızı set var ya. Bir de başka ne alalım arkadaşlar buradan? Ya bu aslan kostümünü pek beğenmedim ya. Kaba duruyor yani. Aslında kız bak. O prenses elbisesini alabiliriz arkadaşlar. Yani dursun. Hesapta dursun yani. Ne dersiniz arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Ben çok kararsız kaldım şimdi. Yani ne alsaydık iyi olurdu. Ama ben kız kostümünü almak istiyorum arkadaşlar. Yani ifade de var falan, onlar gereksiz yani. O zaman biz hayırlı olsun diyelim. Direkt satın alalım, onayla diyoruz. Onaylıyoruz arkadaşlar. Bak toplam 3000 elmas falan. Ama biz kaça aldık? 500 elmasa falan aldık. Yani gayet güzel bir şekilde, karlı bir şekilde aldık iki tane seti. Yani bayağı karlıyız gençler bu arada. Ve buraya kadar izleyen tüm kardeşlerime çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve videoyu sonuna kadar izleyin dostlarım. Ve bana daha fazla destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olup ve videoyu like atabilirsiniz gençler. Sizleri seviyorum. Ve dostlarım geldik, prens kıyafetimizi açıyoruz. Sizlere böyle göstereceğim setini falan tam olarak. Ve sizle beraber böyle yakışacak bir kombin yapacağız bu prens elbisesiyle. Maskesi yokmuş gençler. Sadece taç var. Yani zaten bu taç yeter yani. Üstü de gayet hoş. Alt biraz değişik gençler. Yani ama bayağı güzel yani arkadaşlar. Ben beğendim. Sizin fikirlerinizi de yorumlara yazın bakayım. Okuyorum, kalpliyorum ve bazılarına cevap veriyorum hatta gençler. Yani çoğunlukla cevap veriyorum arkadaşlar. Ve set böyledir arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim kafası yani taç. Sizlerin en çok beğendiğiniz üst mü taç mı arkadaşlar? Fikirlerinizi ve
Mucizelere
yazmak istediklerinizi yazın arkadaşlar yorumlara. Şimdi sizlerle beraber şöyle güzel bir kombin yapmak istiyorum bu prens elbisesiyle arkadaşlar. Arkadaşlar taçı bulamıyoruz ya. Aşağıdan yukarıdan aşağıya kadar baktık, bulamadık. Biz ne yapalım? En iyisi set hepsini giyelim arkadaşlar. Heh, bu şekilde yani arkadaşlar bulamadım gerçekten. Yani taçı bulamadık. Neyse üst olarak bu mavi üst dursun. Bak o çok iyi oldu.
Şort daha güzel ya. Çok daha yakışıyor bence. Ayakkabı da muhteşem oldu ya. Neyse şimdilik böyle olsun kombinimiz gençler.
Savaşa katıl.
Arkadaşlar bu kombinler, bu üstler sizde olsaydı nasıl bir kombin yapardınız?
Efsane ol.
Yani aklınızdaki kombini yazar mısınız yorumlara? O zaman son olarak taşla böyle bir kombin yapmıştım arkadaşlar. Ve o kırmızı üstü aldık ya, onu sizlere göstereceğim tam olarak. Bir de kız elbise setini aldık arkadaşlar. Yani maskesi hoş değil arkadaşlar ama üst bayağı hoşuma gitti. O yüzden aldım arkadaşlar. Yani saçı da güzel. Böyle beyaz topuz falan. Alt da idare eder arkadaşlar. Dostlarım bununla bir kombin yapmaya ne dersiniz? Böyle bir kombin yapalım arkadaşlar. İlk başta alalım. Kız elbisesi de bu şekildedir arkadaşlar. Yani saçı çok hoşuma gitti. Üst de yani güzel. Neyse biz erkekle ilgileniyoruz arkadaşlar. Öyle tam set bu şekildedir arkadaşlar yani. Şöyle maske olarak bu siyah maske dursun. Kafası bir tane topuz beyaz saç var bende. Tamam. Alt olarak şey daha hoş durar ya. Bizim sürekli kullandığımız siyah pantolon var ya arkadaşlar. Eşofman mı? Pantolon mu artık neyse. Nerede bu? Evet arkadaşlar bu ayakkabıyı da beyaz ayakkabı falan giyelim. Mavi deneyelim bakalım. Yok. Uymadı. Yani bu oldu biraz. Bu daha iyi oldu. Neyse bu dursun arkadaşlar. Ben sürekli bunu kullanıyorum. Ve arkadaşlar taç takalım. Taç neredesin? Tamam. Kombin efsane ötesi oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bilin bakalım ne eksik. Şu an elimizdeki silahı değiştirelim arkadaşlar. Evet. Efsanevi bir kombin. Siz nasıl buldunuz kombini arkadaşlar? Bir de şöyle gözü falan yok ya. Bu normal şey dursun ya. Evet. Gerçekten çok güzel bir kombin oldu. Ben böyle oynarım arkadaşlar.
Chegou a hora. Solta o som.
Arkadaşlar videonun sonuna böyle kutu açılımı falan bonus video koyacağım. Sizleri seviyorum.
Ha, aşağıda.